Merhaba, Yalçın Azer, By kırk bir Lostra'nın sahibiyiz. kırk bir A V M'de hizmet vermekteyiz. Kurumumuz aslında ayakkabı tamiri değil, ayakkabının fabrikadan ilk çıkış halindeki duruma getirmek. Yani bir ayakkabı sökülse dahi sökülen dikiş deliklerine tek tek işlenerek ilk günkü haline geri döndürmek. Çırak bulmakta zorlanıyoruz. Gençlerimiz bu işi geleceğe yönelik garantisi olmayan bir iş olarak gördüklerinden dolayı cazip gelmiyor. Bu sebepten dolayı bu işi oğlumla beraber sürdürmekteyim. İşimizi seviyoruz, severek yapıyoruz. Bu iş sevilmeden olmaz. Severek yapmak zorundasınız. Ben bu işi yaklaşık seksen altı yılından beri yapıyorum. Bu işe başladığımdan itibaren başka bir iş yapamadım. Aşk duyduk bu işe. Yaşımız oldu elli üç. Halen bu işte devam etmekteyim. seksenli yıllarda genelde ayakkabıyı köseleden yapıyorduk. Günlerce uğraşıyorduk bir ayakkabının yapım aşamasında. Köselenin ıslanması, köselenin ezilmesi, dövülmesi, hatta ve hatta metal çivi dahi kullanmazdık. Ağaç çivilerimiz vardı. Günlerce bir çift ayakkabı için emek sarf ederdik. E, haliyle teknoloji yıllar boyunca gelişti. Bu işi yapan ustalar da maalesef kalmadı. Yani biz Türkiye'de belki beş on kişi geçmeyiz. Şu anda da bize gelen işlerin çoğu ithal ayakkabılar. Haliyle pahalı ayakkabılar. Bunların restorasyon işleriyle uğraşıyoruz. Kocaeli'nin hemen hemen her ilçesinden müşteri potansiyelimiz var. Şu anda bir ay sonraya randevu verebiliyoruz. İlgi ve alaka çok. Hatta Kocaeli dışında Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinden müşteri potansiyelimiz var. Bunun yanında Türkiye'de ilk fabrikasyon boyasını yaptığımız için Anadolu'dan da çok farklı yerlerinden bu işi yapan talebelerimiz de var. İstanbul'dan, Konya'dan. Amaç burada bu işin yürümesi, gelişmesi ve herkesin öğrenmesi, herkesin refah seviyesine kavuşması, biraz da herkesin para kazanması. Bizim çıraklık dönemimizde haftalıklarımıza genelde gül dalına bağlanıp bize öyle takdim edilirdi. Bu bir nezaket kuralıydı. Biz bu şekilde yetiştik. Öncelikle amaç para kazanmak değildi bizde. Mesleği öğrenmekti. Maalesef o nezaket kuralları askıya alındı. Şimdi eski kuşak, yeni kuşak diye de ben ayrım yapmak istemiyorum. Önemli olan işini iyi yapmak. İşini iyi yapan kişi her daim kazanacaktır. Bu işe yeni başlamış tamirci arkadaşlarımız takıldığı işlerde birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu aynı zamanda Türkiye genelinde güçlü bir bağ da oluşturdu aramızda. Sık sık ziyaretimize de geliyorlar, tanımak istiyorlar. Çünkü bizim meslek grubunda insanlar çok ayırt edemez. Tamircimiz vardır, sayacımız vardır, yenicimiz vardır. Ama bu grubun hepsi toplandığında isim sadece Lostra çıkar. Bu lostracılığı yapan da maalesef İzmit'te bir biz kaldık. Fabrikasyon boyaları olsun, imalat boyaları olsun. Bu konuda tüm yeni jenerasyona da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim mesleğimiz hiçbir zaman ölmeyecek meslekler arasında. Lakin söylediğim gibi yeter ki çırak yetiştirelim, kalfa yetiştirelim. Aynı zamanda ülke ekonomisine de çok büyük katkı sağladığımıza inanıyorum. İşin açıkçası biz para kazanmanın dışında insanların mutluluğunu da görmek istiyoruz. İnsanların takdirini de almak istiyoruz. Ben işimi seviyorum. Hatta sevmek ötesi işime aşığım.